Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Clash of Clans videosu çekeceğiz. Haydi başlayalım arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa şimdiden özür dilerim. Haydi başlayalım arkadaşlar. Size köyümü göstereceğim. Sonra başlayacağız. Şimdi ayarlayalım bunu. Oldu. Büyük ihtimal. Şöyle Clash of Clans'ımızı açalım. Arkadaşlar bu videoyu sizden tam tamına 10 like bekliyorum. 10 like sonra bu videodan devamı gelecek. Ben arkadaşlar size ordumu göstereyim. Böyle bir ordu kurdum. Burada da ikinci ordum var. Eşleşme buldum. İlk maçımıza girelim. 20.000 acı yere göre güzel bir şey ama sarmaz, sarmaz. Arkadaşlar Asmır videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 4 görüntülenme gelirse Asmır videosu gelecek. Size onu söyleyeyim. Gidelim bakalım. Neler var acaba? Ha, 11.000. Çok vermiyor. Öyle bir sıkıntı var şimdi. 29.000. Pardon. 5.000 ne ya? Çok az. 6.000 aşırı az. Arkadaşlar hiç gelmiyor. Biraz sinirlendim. Çok harcadık. 27.000. Yok. Geç. 10.000 az. En az 100.000 aga. En az 100.000. Ama para. Ya da 50.000. 50.000 sarar aga. Aha 74.000. Bura güzel bir yer. Alabilir miyim?
Hava savunması illaki vardır ama nerede? Şuradan başlayalım. İksir depolu, iksir toplayıcı, laboratuvar, okçu, iksir deposu, sonra top, belediye binası, altın deposu. Hacı var mı? Ona bakayım hemen. Yok abi, hava savunması yok. Aşırı iyi. Şuraya bir tane barbar salacağım. Bir tane büyücü alır mı? Hayır, ona gitme. Ya 3 tane büyücü saldım. 3'ü de alamaz. İyi, ah, saldırmadılar ki. Hadi saldır. Ah, kötü yaptın. Almam lazım. Hadi. Son şansım. Yes, aldım. Tamam. Buna da 3 tane büyücü salladık. Tamam, okey. Şöyle bir bakacağım. Şuradan balonları sal. 3 tane. Sonra şuradan da 3 tane salaga. Oradan 4 tane ya da 3 tane saldım. Oraya 3 tane saldım büyük ihtimal. Buraya 4 tane saldım. Şöyle aga tertemiz alabileceğiz. Tertemiz aldık zaten. Şöyle. Ben duvar yıkıcıyla şuraya kırmak istiyorum. Kırabilirse kıramadı. Barbarların bir tanesini göndereceğim. Şuraya kırsın. Ay, arkadaşlar duvar yıkıcı koydum. Bu arada söyleyeyim, oraya kırması için kıramadı. Gösteremedim oraya. Şimdi bütün barbarları sal. Bütün okçuları sal. Bütün goblinleri al. Şuraya bir sal. Şurayı bir hızlı temizleyelim. Süre bitmeden. Hızlıca bir temizleyelim. Bir el daha girelim. Videoyu bitirelim. Belki şimdi de videoyu bitirebilirim. Bilmiyorum. Duruma göre. Artık çok video eğer bakın arkadaşlar asmır çekeceğim gerçekten. Ama eğer bu videoya 4 görüntüleme gelirse bir gün için yok 2 gün içinde 4 görüntülenme gelirse asmır videosunu çekeceğim. Ya da 10 saat içinde, yani bir gün. Hadi bir gün olsun. Aha. Kulaklığım gitti. Şöyle. Bir dakika.
Oldu. Bakalım. Böyle bir ordumuz var. Bu sefer de bununla gireceğim. Normalde bunların hepsi onda ama ben burayı 8 yaptım. Eğer şimdi şunu bir silmek istiyorum. Düzenle dedik. İptal. Düzenle. Sil şunu. Bu kadroyu sil. Silindi mi diye bakacağım. Ya da boş verin. Arkadaşlar şimdi yine köy bulmaz vakti. Abi şöyle arkasını kapatsak olmuyor mu? Arkadaşlar biraz loş ışık var. Şöyle bir dakika arkadaşlar, bunun ışığını kapatsak. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Full kısınca oluyor mu? Çok karanlık oldu. Şöyle olsa böyle de çok kalite yok. Full yapsak loş ışık çok oldu. Bir dakika. Tamam. Olmuş mu? İdare eder bakayım. Aynen. İdare eder şöyle. Tam oldu. Tamam arkadaşlar. Tam oldu. Şimdi şöyle. Arkadaşlar girelim hemen. Şöyle ordumu gördünüz zaten. Şöyle. 56.000 hocam. Sarar mı sarmaz mı ona bir karar vereceğim. Okçu kuleleri biraz güçlü. Tamam, bura güzel. Şöyle bakayım. Hava savunmasını indiremeyebilirim. Benim için aşırı kötü olabilir. Okçu kulelerini belki indiremeyebilirim. Buraya geç. Evet, bura hiç gerek yok. Bura belki olabilir ama. Aa, keşke ona gitseydim. Bura olmaz. Çünkü hava savunması tadilatlı olduğu için bile sıkamaz diyebiliyorum. İnşallah da öyledir. 35.000. 40.000 olsaydı alırdım. Saldırı yapardım yani. Bir dakika düştü. Geçtim 10.000 geldi. 10.000 çok az. Geçtim 31.000 geldi. Yere göre bence 31.000 çok iyi. Ama işte olmuyor aga. Hava savunması olmaması gerekiyor. Bir de iyi vermiş. Abi bir de bunda kara iksir var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim kara iksirim yok. Ha, ordumu harcayamam. 4000 için ordumu harcayamam aga. 1000. Ordumu harcayamam.
Keşke ona bir daha gidebilirseydik. Bir tane balonla hallederdim işini. Ha, bura güzel gibi mi? Bir bakayım. Havuz olmasını alırız. Şuradan okçuları alsak. Okçu kulesine. Okçu kulesine. Şöyle bir bakayım. Başka okçu kulesi yok aga. Saldırsam mı diye düşünüyorum. Saldıralım. İlk hava savunmasını indirelim. Ah, hava savunması inmeyecek. İnmedi. Şunu şuraya bir tane sallasam. Bir tane buraya sallasam. Bir dakika, ben nereye attım? Yanlışlıkla bir yere attım ben ama. 5 4 tam tam. Yok atmadım. Üçüncüyü atsam alır burayı. Aldı tamam. Okey. Çok iyi. Tam istediğim gibi. Şurayı koruduğu için biraz sıkıntı olacak. Abi buraya salabiliyor muyuz? Hayır. Şuraya bir tane okçu salsak yok aga. Alma ihtimalim sıfır gibi bir şey. O yüzden aga. O yüzden aga. Hayır, tamam. Bir tane buraya salabiliyor. Salamıyoruz ya. Çok kötü bir şey. Dur. Aklımda bir şey uyduracağım da. Yok, saniyeden kaybederiz hacı. Teslim ol 2 dakika. Büyücüler 3 tane var. Şöyle bir iki tane bundan. 3 tane büyücü. 2 dakika, bir tane şunu sok. Tamam, direkt bununla girek. Hacı bununla gir. Biraz ordum kötü. Bununla gir. 30 bin. 30 bin okeyim. 30 bin okeyim. Video 11 dakika oldu. 30 bin okeyim. Eğer 4 tane sonra bak 3. 30 bin okeyim. 24 bin. 30 bin okeyim. Güçlü. Güçlü. Bakalım hocam. Alacak mıyız? Alacak mıyız? 4 hakkım var. Yani 4 hakkım yok pardon yani. Sallıyorum ben. Yok. Hacı. Bura belki. Belki bir bakayım. Havuz savunmasını oradan alırız. Büyücü kulesini rahat alırız.
Aa, okçular biraz sıkıntı. Alırız. Alırız ya. Ha, o anlamda diyorsun. Okçular oradan salsak tam anladım. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle. Şunları da şöyle bir tane bıraktık şuraya. Alamadılar. Bir tane buraya. Al onu lütfen. Bravo sana. Burada bir tane okçu kulesi var. Onu neyle alacağız? Yıldırım yok. Aa, yıldırım yok. Şuraya salacağım. Şuradan onu indir. Sen oradan onu indir. Bir tane daha şuradan salacı. O ikisi onu alsın. Buradan bir tane. İki tane derken. Şuraya bir tane. Acı. Oh! Çok götürdü, çok götürdü, aşırı çok götürdü. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. 10 yıldız. Acı bir tane daha gönderdim. Bu çok kötü oldu ya. Hayır abi, alamayacağım. Barbarlar burayı yıkabilir mi ki? Yok abi, bu barbarlar da mal mal dolaşıyor ya. Sinirimi bozuyor. Alamadık, hadi çık ya. Eksi 13 yedik ya. Al şuradan 250 bin. Yeter ya. Sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar. Bay bay.